Herkese selam hanımlar. Bugün sizlere H H N Bigger markasından almış olduğum üç tane ürünü göstermek istiyorum. Önce sizlere şu an mantıda kullandığım isotumu ve nanemi göstermek istiyorum. Isotumu ben bir tık acı olanından tercih ettim. Nanem ise tamamen doğal yollarla kurutulmuş yemyeşil mis gibi kokmaktadır. Hazırlamış olduğum mantıma isotumu ve nanemi sos olarak hazırladım ve kullandım. Gerçekten muazzam bir lezzete sahip. Tatlılarımda da güvenle kullandığım iri tanelerle çekilmiş mis gibi kokmakta Hindistan cevizimi de sipariş verdim. Firmanın birçok ürün yelpazesi bulunmakta ve hepsi organik. Yeni doğmuş bebeklerinizde güvenle kullanabileceğiniz pekmezleri dahi bulunmaktadır. Sayfayı sizler için bırakıyorum. Diğer ürünleri de güvenle sipariş verebilirsiniz.